Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum seçim çalışmalarının 3. gününde Zeytinburnu'ndaydı. Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'ni ziyaret eden Kurum, basın mensuplarının 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı.
Yağmurda, çamurda, karda, kışta, soğukta ellerinizde kilolarca ağırlıktaki kameralarla, fotoğraf makineleriyle belki bazen itiliyorsunuz ama sizler bizim başımızın tacısınız.
Ben çıkıyorum. Çok pardon. Ben çıkacağım abi.
Bunu bilmenizi istiyorum. Dolayısıyla halkın sesi, halkın gözüsünüz ve halkımıza da en doğru bilgileri aktaracak kişilersiniz. Ben tekrar Dünya Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum.
Kurum, gazetecilerin Marmaray'ı ücretsiz kullanacağının sözünü verdi ve bu konuda Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ile görüşeceğini söyledi.
Bunu ben şimdiden size sözümü veriyorum. Tüm gazetecilerimiz ulaşımı ücretsiz olarak kullanılacak. Marmaray dahil tüm toplu ulaşımı gazetecilerimiz bir kere ücretsiz kullanacak. Çünkü görevi için gidiyor, haber yapmak için gidiyor. Dolayısıyla buna ilişkin hiçbir tereddüt yok.
Murat Kurum'un bir sonraki durağı AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanlığı ve Zeytinburnu'nda esnaf ziyareti oldu.
İstanbul'un umudu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum, siz saygıdeğer esnaf kardeşlerimize hayırlı işler, bol kazançlar nasip olsun diyoruz.
Murat Kurum, Zeytinburnu'ndaki sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi. Kurum, mevcut yönetim tarafından belediyedeki işine son verilenlere yeniden işe alım müjdesi verdi. Kimseyi de haksız yere işten çıkarmayacaklarını söyledi.
Mevcut yönetim tarafından haksızca ekmeği elinden alınmış İBB'de çalışan kardeşlerimizi işe alacağız. O kardeşlerimiz işe dönecek. Ekmeğini yeniden Büyükşehir Belediyesi'nden kazanacak. Ama biz onların yaptığı gibi hiç kimseyi de haksız yere ekmeğinden etmeyeceğiz.
İstanbul'da genç istihdamı artıracaklarını da belirten Kurum, bir iş yerinde genç çalıştırmak zorunlu olacak ifadelerini kullandı.
Paylaşımlı ofisler açılacak. Genç girişimcilerimizi bu ofislerden faydalandıracağız. Genç istihdamını tüm ilçe belediyelerimizle, paydaşlarımızla birlikte zorunlu hale getireceğiz. Bir iş yerinde genç çalıştırmak zorunlu olacak.
Kurumun bir sonraki durağı İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği oldu. Kurum, esnaf için yeni projeler hazırlandığını belirterek İstanbul'un küresel ticaret merkezi olması, her bir esnafımızın da bu büyük hedefin paydaşı olmasını istiyoruz dedi. Dijital pazarlamaya da destek olacaklarını belirtti.
Biz istiyoruz ki İstanbul'u Küresel ticaretin merkezi olsun. Her bir esnafımız da bu büyük hedefin bir paydaşı olsun. Bunun için de esnafımızı vatandaşımızla buluşturacak hem dijital hem de mekansal köprüler kuracağız. Biz dijital pazarlamayı destekleyeceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak esnafımıza bu hizmetleri yapabilmesi için destek olacağız.